15 ila 20 liraydı, 50 lirayı aştı. Bir yılda 3 katına çıktı. Her dolumdan sonra yenileniyor, 70 dolum sonra ömrü bitiyor. Boş damacana depozitosunun fiyatı ise duyanı şaşkına çeviriyor.
Ham maddesi yurt dışından sağlanan damacananın depozitosunun fiyatı bir yılda tam 3 kat arttı. Bu elimde görmüş olduğunuz damacana depozitosu geçen yıl 15-20 lira arasında satılıyordu. Şu ansa tam 50 lira. Boş damacananın fiyatı ne kadar arttı son bir yılda?
Yani %100'ü üzerinde son bir. Şu an güncel fiyatlar yani her markaya göre değişiklik sağlar ama şu an en düşüğü bile 50 TL şu an. Geçen sene 20-25 TL civarındaydı. Ondan sonra bir 35 oldu, 45 oldu, 50-55 TL'ye kadar değişiklik gösterdi şu an.
Cam damacanada da durum farklı değil.
Daha sağlıklı olan cam damacananın depozitosu da yine aynı şekilde zamlandı. İşte bu görmüş olduğunuz cam damacananın depozitosu geçtiğimiz yıl 80 liraydı. Şu ansa tam 110 lira. Cam damacana da çok tüketiliyor. Onda da bir artış var mı depozitosunda?
Onda da var yani %50'ye yakın artışlar var. Geçen sene 65-70 civarında, şu an 100, 110, hatta farklı markalarda 130'a bile satan var şu an.
Artışın temel nedeni ham maddesinin ithal olması. Su satıcıları bunun yanı sıra artan maliyetlerin de bu artışta büyük etkisi olduğunu düşünüyor.
Sadece yurt dışı değil, zaten artan maliyetler de bu ürünlere yansıyor.